Yiğit Ali, sana ne aldık biz?
Açalım.
Oyun hamuru piknik sepeti.
Hadi açalım.
Evet, hadi açalım bir tanem.
Tamam.
Açalım bakalım ne çıkacak içinden.
İçinden ne çıkacak acaba?
Acaba ne çıkacak?
Açayım mı ben?
Evet, açabilirsin.
Anne açılıyor, bak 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 anne.
Evet annem, açabilirsin kuzum. Ben sana yardım edebilirim.
Tamam.
Çek bakalım oradan. Kopar onu da. Aa, bakalım içinden neler çıkacak.
Hadi açayım.
Evet.
Hadi.
Yiğit Ali'nin oyun hamuru setinden neler çıkacak bakalım. Onu da bana ver anneciğim.
Vay, bu.
Evet, çok güzel bir sepet varmış burada.
Hadi bakalım, hadi açalım.
Tamam anneciğim. Bir dakika. Ta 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 tam.
Neyse zaman.
Aa, neler varmış bunun içinde?
Anne, anne aç anne.
Mavi oyun hamuru. Tamam kuzum, bak bu neymiş?
Anne, anne.
Sıkacak.
Anne bunu anne.
Şekiller varmış içinde.
Anne bunu anne.
Evet, açıyoruz. Şimdi maviyi açalım seninle beraber. Sen bana yardım edebilirsin. Çek bakalım kapağını.
Aa!
Aa! Bak burada oklavası varmış. Neler varmış burada? Rengarenk oyun hamurları ve şekilleri varmış anneciğim. Evet, bıçak varmış. O neymiş? Aa, kalıp.
Evet.
Evet bir tanem. Neler yapacaksın sen bununla? Aferin oğluma. Çok güzel. Evet.
Yok bakalım. Buradan.
Bıçak nerede? Hadi sen bul bakalım.
Burada.
Evet, buldun. Ters tutuyorsun bir tanem. Yiğit Ali, ters tutuyorsun.
Ne bilmiyorum ben.
Kırmızı hamur. Aa, ne kadar güzel yapıyorsun sen öyle onu. Yiğit Ali bak burada kalıplar varmış. Bunlarla şekiller yapıyormuşsun anneciğim. Gördün mü sen bunları? Neler varmış? Aa,
Anne.
bunlar kalıpmış anneciğim. Çok güzel kalıplar varmış. O da yapıştırıcı. Ne kadar güzel oyun hamuru setin senin böyle. Yeşil.
Sarı, kırmızı ve mavi oyun hamuru varmış içinde. Evet, çok güzel şeyler var içinde. Bu bıçak, bak bu muz şekli vereceksin bununla, gördün mü anneciğim? Bu neymiş? Aa, çilek şekli vereceksin bununla da. Ne kadar güzelmiş bunlar anneciğim. Bu da kaşık gibi sanki. Evet, aferin sana. Şimdi anneciğim onu oklu merdaneyle aç anneciğim böyle. Koy hamurunu buraya. Aç kuzum. Aç bir tane.
Açıyor.
Evet. Aa. Biraz daha aç anneciğim. Çünkü kalıbımız biraz büyük. Buna göre ayarlama, ayarlamamız lazım. Evet. Bakayım ben. Dur bir tane. Bir saniye. Biraz daha al istersen hamur. Çünkü o biraz küçük olmuş kuzum. Tamam mı? Heh, şimdi birleştir onları. Birleştir anneciğim. Bununla açabilirsin. Bununla açabilirsin. Sonra kalıba basalım anneciğim. Hadi bakalım.
Ne?
Aa, burada bir şekil daha varmış Yiğit Ali.
Kaşık nerede? Kaşık.
Kaşık nerede? Burada. Bak. Hadi bunu aç anneciğim. Oklavanla aç bunu. Bak bununla aç, şekil yapacağız şimdi seninle. Hı, hadi anneciğim. Aa, bu ne renk? Yiğit Ali. Bu hangi renk anneciğim?
Yeşil.
Yeşil. Bu? Bu ne renk? Sarı. Evet, bu?
Kaşık.
Kırmızı. Yiğit Ali bu?
Ma.
Evet, aferin sana. Aa, ne kadar güzel oynuyorsun sen hamurla öyle. Aferin sana.
Ne? Ne o?
Evet, beraber açabiliriz. Dur bir dakika, yardım edeceğim şimdi sana. Şimdi sen bana yardım etme, etmelisin. Bir dakika. Aa, açamadım.
Evet, Yiğit Ali hamuruna şekiller vermek istiyor. Aa, karıştırdın mı sen kırmızıyla maviyi? Yiğit Ali, kırmızıyla maviyi karıştırdın mı anneciğim? Bizim oyun hamuru sepetimiz bu. İçinden bir sürü hamur ve şekiller çıktı. Yiğit Ali şimdi onlarla şekiller yapmak istiyor. Aferin oğlum. Bir sürü parçası varmış bunun. Bir sürü bunlarla içine koyup böyle bir desen verebilirsin. Ya da böyle bir desen verebilirsin. Farklı farklı desenleri var. Muz yapabilirsin. Bak bu muz. Hamurdan muz yapabilirsin anneciğim. Aa! <laughs> Sevdin mi anneciğim? Bak elma da varmış burada. Elma da varmış annem. Ne kadar güzel. Aa, bak bak Yiğit Ali. Burada bir tane daha varmış. Gördün mü bir tanem? Hadi şekil yapabilirsin bir tanem.
Ben bunu yapayım.
Ne yapıyoruz onunla? Bunun içine konulmuyor herhalde. Çünkü kapağı açılmıyor sanırım bunun.
Böyle yapayım.
Evet, bununla o böyle sıkıyor gibi yapacaksın. Oynayacaksın sanırsam. Bak çilek var, muz var, elma var. Neler var, neler var. Aa, ne kadar güzel. Bu da ananas sanki.
Hadi onu bana.
Hmm.
Yemek yapayım mı sana?
Bana yemek mi yapmak istiyorsun? Bunları biz normalde yemiyoruz ama şekil vererek bana meyvelerden yapabilirsin anneciğim. Sen bunların yenmediğini biliyorsun zaten. Söylememe gerek yok. Değil mi bir tanem? Sen çok akıllı bir çocuksun. Çok güzel oyuncakların var senin. Çok güzel. Hmm. Sen hamuru seviyor musun anneciğim? Yiğit Ali, sen hamuru seviyor musun?
Efendim?
Hamuru seviyor musun sen? Hamurla oynamayı seviyorsun değil mi annem? Evet, baskı yapabilirsin onunla. Aa, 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 ne yaptın sen? Vay, kırmızıyla maviyi karıştırmış Yiğit Ali. Arkadaşlara bay bay eder misin anneciğim?
Hayır.
Neden? Anneleri onlara da alsın mı bu hamur setinden?